Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ama bir tane daha video yayınladım şu an. Arkadaşlar ona da bakabilirsiniz. Play Together'de evcilik oynamıştık arkadaşlar. Arkadaşlarımla, canım kankalarımla. Şimdi hadi bakalım sadık dost yası açıyoruz. Yani dost yuvası hazır diyor. Yani hayvan açacağız. Siz basın. Ah, aa, ben buna bayılıyordum arkadaşlar. Şans benim yanımda mı? O ne acaba? Bayılıyorum ben buna. Hadi sizin sayenizde arkadaşlar bunlar çıktı. Hepsi sizin sayenizde, çok mutluyum bu yüzden. Hadi gelin koyalım. Kirpim benim, seni sevdim, hadi gel. Artık bu kirpiyle takılabilirim ben bir dahaki videolarımda arkadaşlar. Hadi gir. Ay, arkadaşlar bu arada güncelleme geldi. Biliyorsunuz ki böyle değişti. Ben bunu kol baktım. Durun hemen bakalım. Neydi? Nereden bakılıyordu? Bu değil. Hı. Meydan okumalardan bu kadarları açık ben. Şimdi ben bunu 1000 liraya alırım. Çok tatlı çünkü. Bırak. Aa, yanlış koydum. İn. Yer misin? Heh. Bunu da şuraya koyalım. Arkasından iz bırakıyor ya. Bunu bayıldım. Mutfağımı değiştireceğim ben zaten arkadaşlar. Ay param kalmadı. Ama verdim paramı onu da. Ama çok tatlış değil mi? Bakın. Döndürelim. Aha oldu şimdi. Galiba oldu. Aha oldu. Burada konuşabilirsiniz. Çok tatlış bir evim var. <laughs> Gidelim kirpicim. Arkadaşlar sizin sayenizde kirpiyi de çıkardım. Benim bir arkadaşım vardı. Onda kirpi vardı. O yüzden ben <laughs> birazcık nasıl hayvanlarım var? Ben bir de hayvan satacağım. Durun. Gelin. Gelin şimdi meydan okumalara bakalım. Meydan okuma çıkartmalar bakalım ya. Şimdi ben hangisini? Nerede? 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 Dur kaç tane? Şuna bakacağız. Bu neydi? Bu. Bunları aldım ben bu arada. Bu. 200 tane kalmış.
Bakın ben bununla bunu çok seviyorum. Kaç tane hayvanım var onu bilmiyorum işte, ona bakacağım. Sayalım. Belki de açtı bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karıştı. Bakın kaç tane. 1. Özgüç TV. 1, 2, 3. Bunları saklayacağım şu anlık, sileceğim hepsini öyle. Ya ben sizinle takılamayacağım. Aa, su aygırı almışım ben, kirpimi istiyorum. Ben niye buraya geliyorum arkadaşlar? Bu arada istek atabilirsiniz. PK XD ismim. Ay, dur kirpiyi alayım. İsmimi göstereceğim. Ayarlardan da bakabilirsiniz. İsmim Zeynep G. Numaram 397 arkadaşlar. Play Together'de de böyle arkadaşlar. Zeynep G 397 yazdığınız anda çıkabilirim. Ama yazın altına tabii ki de bana inbox'tan mesaj atın, yoksa ben bilmem ki sizin olduğunuzu ve silebilirim. O yüzden inbox'tan bana mesaj atarsanız ben tabii ki de isteğinizi kabul ederim. Çünkü bayağı bir doldu benim istek alanım. Ama belki yetebilir sizin isteğinize de bilmiyorum. Atın yine de arkadaşlar. Ben istek kabul edemezsem arkadaşlar tabii ki inbox'tan konuşabiliriz arkadaşlarım. Şimdi hayvanıma bir gün boyunca nasıl davranacağım? Prenses gibi yani, böyle her şeyini, bakımını, her şeyini yapacağım işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada ayakkabılarım efsane, ben onları bayıl. Ayağımdan hiç çıkarmak bile istemiyorum. Hemen su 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 alalım hayvanımızı, hemen hemen iç bebişim. Kirpi, kirpi, kirpi suyu görüyor musun? Aferin hadi. Küçük olduğundan hemen içebiliyor ama ben kara panterimi 100 yılda büyüttüm bildiğiniz. Çok zor büyüdü arkadaşlar.
Onu büyütmeye çalıştım. Bayağı denedim. Bu arada yeni güncellemeler neler geldi onları göstereyim size. Şöyle bir kostüm geldi. Buna bayıldım. Şu moruna bayıldım ama şu erkek ona hiç bayılmadım. Ama bu çok güzel. Bakın bu. 550 elması mı? Benim param yok arkadaşlar. Aa, nereye bastım? Hayır, ben almayacağım. Bir kere aldım ama başka almayacağım çünkü korkuyorum arkadaşlar. Aa, böyle siteler <laughs> site dedim. Böyle oyunlarda bazen korkuyorum ben de. Kirpiciğim hadi kirpimin ihtiyacı gelsin, ben öyle. Evet arkadaşlar. Kutu açtım. Hayvanım da zaten oha 3 elma. Önceden verseydik keşke. Hadi şimdi hayvanımın ihtiyacına devam edelim. Hemen onu banyo yaptırmaya götürüyorum. Bu arada sadece unicorn koymuşlar. Diğer keşke hayvanları da koysaydılar. Kara panter de uysaydı. Bence şey güzel değil arkadaşlar. Neydi? Unicorn güzel değil. Sadece ben arkasındaki şeylere bayılıyorum. Ama sadece birazcık yüz tipine de birazcık beğeniyorum gibi de. Kirpinin yüz şekli çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Pandişim benim. <laughs> Panda dedim. Pandalar çok tatlı oluyor ama çıkmıyor bana. Bana çıkmıyor. Bir şeyler bakalım. Kaç takipçiyiz ona bakayım koyacağım. Hadi bakalım. Acaba kaç takipçiyiz? Of, aferin be. Bayıldım ben buna. Ana, kim koymuş bunu? Prenses koymuş. Kim? Bilmiyorum. Kim bilmiyorum. Böyle şeyler koyuyorlar. Bilmiyorum. Koymuyor. 32 takipçiyiz. Bayağı iyi. Kirpimin ihtiyacı da gitmiş. Hemen gidelim. Hemen, hemen kirpimin ihtiyacı gelsin, geliyorum. Kirpimin ihtiyacı gelmiş. Hemen hemen hemen. Kirpimi büyütüyorum. Kirpime prenses gibi davran. Bugün hemen gidelim. Bir yandan para kazanıyorum. Bir yandan da hayvanımın ihtiyaçlarını karşılıyorum. Bakalım 7. 7 gelsin. Kirpim ikinci seviye oldu. Şu anda sevmeye ihtiyacım varmış. Hemen yaptım. Şimdi birazcık ben çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom da bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.